CONFUCIUS ya da Kongzi, Çinli filozof, eğitimci ve yazar. Milattan önce 551 yıllarında Doğu Zhou Hanedanlığı döneminde yaşadığı sanılmakta. Çin uygarlığının en önemli temsilcilerinden biri kabul edilmektedir. Güzel sözlerinden derlemeler. İyi insanlar daima kaybeder. Çünkü adil dövüşürler. Kalp doğru yola girdiğinde özel hayat gelişir. Özel hayat geliştiğinde ev hayatı düzene girer. Ev düzene girdiğinde ulusal hayat derlenip toparlanır. Ve ulusal hayat derlenip toparlandığında ise dünya huzura kavuşur. Zayıf insanlar intikam alır, güçlü insanlar affeder, zeki insanlar ise umursamazlar. Söyleyecek sözü olmayan yüksek sesle konuşur ya da öfkeyle. İyi insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen insandır. Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylece kimse onunla yarışamaz. İyi niyetli insanlar yalana çabucak kanarlar ama boşa giden iyi niyeti asla unutmazlar. Kuyunun dibinde yaşayanlar gökyüzünü kuyunun ağzı kadar görürler. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Nereye gidersen git ama tüm kalbinle git. İnsanların umutlarıyla oynama. Belki de sahip oldukları tek şey odur. Hayallerdir insanı ayakta tutan.
Düşünmeden öğrenmek, kaybedilmiş bir emektir, zaman kaybetmektir. Kelimelerin gücünü anlamadan insanların gücünü anlayamazsın. Sevdiğin bir işi seç, böylelikle hayatında bir gün bile olsun çalışmak zorunda kalmamış olursun. Tanrım bana çiçek dolu bir bahçe ve kitap dolu bir ev ver. Arkana bakma, oraya doğru gitmiyorsun. Ya bir yol bul, ya bir yol aç ya da yoldan çekil. Bilgi insanı kuşkudan, iyilik acı çekmekten, kararlı olmak da korkudan kurtarır. Öğrenmek ve sonra bunu başkalarına öğretmek zevk verici bir şey değil midir? Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. Gölgesiz mutluluk olmaz. Bak, güneşte bile leke var. İyi davranışlar birikmezse bir insanın ismini yüceltmeye yetmezler. Kötü davranışlar birikmezse bir insanın yaşamını yok etmeye yetmezler. Konuşmaya değer insanlarla konuşmazsan insanları, konuşmaya değmez insanlarla konuşursan kelimeleri yitirirsin. Sen öyle biri ol ki ne insanları yitir ne de kelimeleri. Dağı yerinden oynatan adam, küçük taşları taşıyarak başlar. Yakınmaksızın yoksulluğa katlanmak güçtür. Gururu olmayanın zengin olması kolaydır. Büyük insanlar hep hoşnut ve rahattırlar, küçük insanlar ise hep üzüntü ve telaş içerisindedirler. Sahteci olmayı, buyurgan davranmayı ya da dalkavukluğu utanç verici sayarım. Küçümsememi gizleyerek benimle dostmuş gibi davranmayı da utanç verici sayarım. İdare etmek, dürüst davranmakla mümkündür. Eğer siz halkı dürüst yollarla idare ederseniz, kim eğri olmaya cesaret edebilir ki?
Uzağı düşünmeyen adam, acıyı yanı başında bulur. Eğer bir şeyi zorla elinizde tuttuğunuzu düşünüyorsanız, ulaşmak istediğiniz şeyi engellediğini görüyorsanız, o zaman onu özgür bırakmalısınız. 3 büyük tehlike. 1. Akıllı insanların duygusuz oluşu. 2. Duygulu insanların etkisiz oluşu. 3. Etkili insanların akılsız oluşu. Kendisini eleştirebilen insanlar, doğruyu ve güzeli bulma konusunda daha şanslıdırlar.